Selamlar gençler, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ben Sercan hocanız. Bu videomuzda sizlerle beşinci sınıf İngilizce ikinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. Bu videoda elbette hem yazılı hem dinleme hem de konuşma sınavının üçünü de aynı anda vereceğim. O yüzden mutlaka videoyu sonuna kadar izleyip bütün soruları gördüğünüzden emin olun ve benimle beraber sizler de çözün gençler. Çok faydasını göreceksiniz. Hatta bu videoyla beraber her şeyi halletmiş olabilirsiniz. Elbette bunların hepsi emek istiyor gençler. Ben de çok emek verdim sizler için. O yüzden bana destek olmak için videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bu senenin son yazılısı olacaksınız. Seneye artık altıncı sınıf oluyorsunuz. Seneye de yine altıncı sınıf konu anlatımları ve yazılı videolarıyla yine sizlerle beraber olacağım. O yüzden mutlaka takip edin, kanala abone olun. Daha fazla gevezelik yapmayalım. Hadi hemen soru çözümlerimize geçelim. Evet gençler, beşinci sınıf İngilizce ikinci dönem ikinci yazılı sorular dedik. Önce yazılıyla başlayacağız. Sonra dinleme, en sonunda konuşma sorularının hepsini size tek tek vereceğim. Hep beraber de çözeceğiz. Sizler de benimle beraber çözün lütfen. En azından önceden kendinizi test etmiş olursunuz. Birinci sorumuz, look at the poster and answer the question. Burada bakın iki tane film posteri var. Bunlara bakarak soruları cevaplayın diyor. Birinci sorumuz, which movie do you want to watch? Hangisini izlemek istiyorsun? Bakın bunu sana soruyor. O yüzden siz ne yapacaksınız? Kendi seçeneklerini söyleyeceksiniz. Birinci filmimiz Black Panther. İkincisi de The Secret Life of Pets'miş arkadaşlar. Diyelim sizler Black Panther'ı izlemek istiyorsunuz. Ne diyeceksiniz hemen? I want to watch, izlemek istiyorum. Neyi? I want to watch the Black Panther diyorsunuz. Böylelikle birinci sorumuzu hallediyoruz. İkincisini izlemek istiyorsanız da I want to watch The Secret Life of Pets diye de yazabilirsiniz. İkinci sorumuz, what kind of movie is Black Panther? Black Panther ne tür bir filmdir diyor. Bakın onu şurada type yazıyor ya, bu type türü oluyordu değil mi? Filmlerin türü oluyordu. Ne türmüş? Şurada yazıyor action, aksiyonmuş. Buraya hemen it is an action movie diye yazabilirsiniz gençler. Böylelikle ikinci soruyu da rahatlıkla halletmiş olacaksınız. Üçüncüsü, what do you think about Black Panther? Black Panther hakkında ne düşünüyorsun diyor. Bakın fikrinizi soruyor. Burada da şurada opinion kısmı var. Fikir kısmı arkadaşlar. Exciting yazmışlar gördüğünüz gibi. Fikrinizi sorduğu için bu tarz cümlelerde I think ile başlayacaksınız. Bence diye başlayacaksınız. Devamında da ne düşünüyorsanız onu yazacaksınız. I think it is exciting diyeceksiniz gençler. Çünkü orada exciting yazmış. Siz de o şekilde yazacaksınız. Dördüncü sorumuz, what is the name of the movie theater? Movie theater sinemanın adı gençler. Sinema, sinemanın adı nedir diyor. Bakın movie theater diye yazmış. Sinemanın adı Moon'muş gördüğünüz gibi. İkincisinde de aynı sinemaymış. O da Moon'muş. Yani sinemanın adı Moon'dur yazacağız. Direkt burada it is Moon diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Ya direkt Moon diye yazmanız bile yeterli olur sizler için. Beşinci sorumuzda what time does the Secret Life of Pets start demiş. Bakın what time saati sorardı bize. The Secret Life of Pets filmi saat kaçta başlıyor diyor. Hemen bakıyoruz burada time gördüğünüz gibi burada kaçtaymış? yirmi bir otuzda. Hemen buraya da it starts at yirmi bir otuzu direkt rakamla yazabilirsiniz arkadaşlar ya da half past nine diye de yazabilirsiniz. Hatta direkt yirmi bir otuz yazmanız bile sizin için doğru olacaktır. Ve böylelikle birinci sorumuzu hallediyoruz. Geldik ikinci sorumuza gençler. Lütfen sizler de benimle beraber yapın. Read the invitation card and complete the blanks demiş. Bakın burada bir davetiye kartı var. Bunu okuyup boşlukları doldurmamız isteniyor. Birinci boşluğumuzda istenen şey party type. Ne tür bir parti diyor. Bakın onu şurada yazar değil mi? Please join us for my tenth birthday party. Ne tür bir partiymiş? Birthday party'ymiş. Hemen buraya birthday party diye yazıyorsunuz gençler. İkincisi place of the party. Place neydi? Yer. Partinin yeri nereymiş? Ginger Cafe'ymiş gençler. Şuraya şu boşluğa direkt Ginger Cafe diye yazabilirsiniz. Ben okla göstereyim isterseniz ama yazılıda çıkarsa sizler buraya mutlaka Ginger Cafe diye yazın. Üçüncüsünde time of the party demiş. Bakın bu sefer de time yani saatini söylüyor. Saat kaçtaymış parti? O da nerede? Bakın şurada time'ını söylemiş. on altı ile yirmi arasındaymış. Direkt bu şekilde rakam olarak on altı yirmi diye yazarsanız bu kısma bunu da doğru olarak yazmış olacaksınız. Ben yine okla göstereyim. Dördüncü sorumuzda day of the party. Hangi gün olacakmış? Onu da bakın date'de söylemiş gençler. Ya Saturday, direkt Saturday yazabilirsiniz. Ya da kendinizi garantiye almak için tarihi ayı da yazabilirsiniz. Yani seventh August Saturday diye, yedi Ağustos Cumartesi diye onu da şuraya, şu boşluğa yazarsanız rahatlıkla bu sorudan da tam puan alacaksınızdır. Üçüncü sorumuz look at the pictures and complete the sentences. Burada da yine buraya bakacağız ve bu soruları cevaplayacağız gençler. Burada bir grup var, WhatsApp grubu konuşmuş arkadaşlar. Birinci sorumuz diyor ki who refuses Alex's suggestion? Alex'in önerisini kim reddediyor diyor. Hemen baktığımızda Alex demiş ki hi everyone, merhaba herkes. I am bored at home. Evde sıkıldım. Let's do something fun. Hadi eğlenceli bir şey yapalım. What about fishing? Balık tutmaya ne dersiniz diyor. Max demiş ki that's a great idea. Bakın Max ne yapmış? Bu harika bir fikir demiş, yani kabul etmiş. Alice, I can't come with you. Seninle gelemem. I must see the doctor. Doktoru görmeliyim diyor. Alice ne yapmış? Bunu reddetmiş gençler. Barney, fishing is my favorite activity. Balık tutmak benim favori aktivitemdir. Let's go. Hadi gidelim demiş. Bakın Barney de kabul etmiş. Judy ise I think it's boring. Bence bu sıkıcı. What about ice skating? Buz patenine ne dersiniz demiş. Bakın Judy de bunu reddetmiş gençler. Soru neydi? Who refuses? Kim reddediyordu? Kim reddediyormuş? Alice ve Judy reddediyormuş. O zaman bu boşluğumuza Alice and Judy diye yazmamız yeterli olacaktır gençler. Uzun uzun yazmak isterseniz de Alice and Judy refuse Alex's suggestion diye de yazabilirsiniz elbette. İkinci sorumuz who accepts Alex's suggestion?
Alex'in önerisini kim kabul ediyor? Kim kabul ediyordu? Max ile Barney kabul ediyordu, değil mi? Bu sefer de Max and Barney diye yazmanız yeterli olacaktır gençler. Üçüncü sorumuz What is Barney's favorite activity? Barney'nin favori aktivitesi nedir diyor. Barney'i buluyoruz hemen. Barney ne demişti? Fishing is my favorite activity demişti. Balık tutmak yani fishing. O zaman cevabımız burada çıktı zaten. Buraya cevap olarak biz direkt sadece fishing yazmamız yeterli olacaktır. Uzun uzun yine yazmak isterseniz de fishing is Barney's favorite activity diye yazabilirsiniz. Yani şurada what soru kalıbının yerine fishing yazıp devamını aynı şekilde yazabilirsiniz gençler. Dördüncü sorumuz What does Judy think about fishing? Judy balık tutma hakkında ne düşünüyor? Judy'ye geliyoruz hemen, ne düşünüyormuş? I think it's boring. Sıkıcı olduğunu düşünüyormuş, değil mi? Boring olduğunu düşünüyormuş. Yani o sıkıcı olduğunu düşünüyor diyeceğiz. She thinks fishing is boring diyeceğiz gençler. Böylelikle dördüncü sorumuzu da halledip üçüncü sorumuzu komple bitirmiş olacağız. Umarım sizler de benim gibi doğru yapmışsınızdır. Dördüncü sorumuza bakıyoruz gençler. Bir tablo sorusu. Look at the table and answer the questions. Tabloya bakıp soruları cevaplayacağız. Birinci sorumuzda hemen başlayalım. Does Emily like doing workout? Workout spor yapmak demek gençler. Emily spor yapmayı seviyor mu diyor. Biz ne yapacağız? Önce Emily'yi buluyoruz. Bulduk. Bir de spor yapmayı bulacağız. Bakın o da son fotoğrafta. Hemen emojiye baktığımda bakın üzgün bir surat var. Yani sevmiyormuş. Sevmiyor nasıl diyeceğiz? No, she doesn't diye kısa bir şekilde söyleyebiliriz, değil mi? Böylelikle birinci sorumuzu hemen halletmiş oluyoruz. İkiye baktığımda who is interested in trekking? Trekking neydi? Doğa yürüyüşü değil mi? Nerede? Bakın ikinci fotoğrafta. Interested in ise ilgilenmek demekti. Kim diyor trekking ile ilgileniyor? Hemen baktığımda bakın gülen surat Emily'de var ama diğerlerinde üzgün surat var. Yani sadece Emily ilgileniyormuş. Hemen cevap olarak direkt Emily'yi yazabilirim gençler. Uzun uzun yazmak isterseniz de yine Emily is interested in trekking diye yazabilirsiniz. Üçüncü sorumuz What does Willie enjoy doing? Willie ne yapmayı seviyor diyor. Hemen ne yapıyorum bu sefer Willie'ye gidiyorum. Hangisinde gülen surat var? Bakın şurada. Hangi spormuş bu? Ata binmekmiş. O ata binmeyi seviyor diyeceğiz. Yani he enjoys horse riding değil mi? Ata binmek horse riding'di. Hemen horse riding yazıyoruz ve böylelikle üçü de hallediyoruz. Dörde baktığımda is Thomas interested in horse riding? Thomas horse riding ile ilgili mi diyor. Bu sefer Thomas'ı bulduk burada ikinci sırada. Horse riding de buradaydı gençler. Bakın gülüyormuş. Evet ilgiliymiş. Evet ilgiliyi de nasıl diyeceğiz? Yes, he is diye dememiz yeterli olacaktır gençler. Son olarak do Thomas and Emily love cycling? Thomas ve Emily bisiklete binmeyi seviyor mu diyor. Thomas'a baktık, bisiklete binmekte gülüyor, bakın seviyormuş. Emily de aynı şekilde seviyormuş, o da burada. Demek ki ikisi de seviyormuş. Evet seviyorlar diyeceğiz. Kısa cevaplarda bakın do ile sorduğu için do ile cevap vermem lazım. Yani yes iki kişi olduğu için they Do diye söylemem kısa bir şekilde yeterli olacaktır. Böylelikle D bölümünü, dördüncü soruyu da halletmiş oluyoruz. Beşinci sorumuza geldik gençler. Yine bir parça var. Read the text and write the names under the pictures. Burada parçayı okuyacağız. Sonra da fotoğrafların altına isimleri yazacağız. Paul, Tina, Amy ve Harry are free this weekend and they want to do sports. Dördü de bu hafta sonu boşmuş ve spor yapmak istiyorlarmış. Paul likes tennis and individual sports. Paul tenis ve bireysel oyunları seviyormuş. Şimdi burada bakın tenis üçüncü fotoğrafta. Ben buraya isim olarak kim yazacağım o zaman? Paul'u yazacağım. E hemen yazalım. Paul'u yazdık buraya. Devam ediyorum. Tina likes swimming but she hates jogging. Tina yüzmeyi seviyor ama koşu yapmaktan nefret ediyormuş. Yüzmeyi sevdiği için bakın yüzme burada birinci fotoğrafta. Bunun altına da ne yazacağım? Tina yazacağım. Hemen buraya Tina'yı yazdım. Devam ediyorum. Amy likes team sports very much. Amy takım sporlarını çok seviyor. And she wants to play for a team ve bir takım için oynamak istiyormuş. Burada takım sporu en sonda basketbol var değil mi? Demek ki ben buraya da neyi yazacağım? Amy'yi yazacağım. Amy'yi de buraya yazdık gençler. Devam ediyoruz. Harry likes many sports and fitness activities. Harry birçok spor ve fitness aktivitelerini seviyormuş. His favorite is jogging. Favorisi de koşu yapmakmış gençler. O da nerede bakın ikinci fotoğrafta. İkincinin altına da Harry yazıyorum ve böylelikle beşinci sorumuzu da rahatlıkla halletmiş oluyoruz. Gayet kolay ve bence çok güzel bir soru. Evet gençler, yazılı kısmını hallettik. Şimdi geldik dinleme kısmına, uygulama kısmına. Dinleme kısmında biliyorsunuz ya bir ya da iki tane ayrı dinleme dinletir size. Genelde de boşlukları doldurmanız istenir. Şimdi ben de bir tane diyaloğu hazırladım. Hatta bu diyaloğu dinlemeniz için açıklamalar kısmında P D F ile beraber dinleme metinlerini de koyacağım. İndirip kendinizi dinleyip yapabilirsiniz bu arada. Birinci parçamızda Matt ve Linda konuşuyorlarmış gençler. Boşluklara hangi kelimeyi söylüyorlarsa onları yazacaksınız. Birinci boşluğumuz running olacak. İkinci boşluğumuz cycling, üçüncü boşluğumuz outside, dördüncü boşluğumuz park, beşinci boşluğumuz da computer olması gerekiyor. Umarım aynı dinleme metni çıkar, sizler de rahatlıkla yaparsınız. İkinci dinleme metnimiz ise yine ekranda görüyorsunuz gençler. Yine bir konuşma oluyor. Birisi böyle uzaydan atlayacak aşağıya. Orada sırasıyla hangi cümleleri söylüyorsa onları sıra halinde yazmanız gerekiyor. Bakın şurada da var. İlk önce B'yi söylüyor. Yani I am planning to try the world's highest free fall from the stratosphere diye söylüyor gençler. Bu bizim birinci cümlemiz olacak. İkinci cümlemiz C olacak. Bakın şurada. I am activating my suit camera and disconnecting the oxygen hose. Üçüncüsü E olacakmış. I am looking out of the capsule now diyor. Dördüncüsü Denizli olacak. Yani şu I am releasing the seat belt. Beşincisi de Adana olacakmış. I am standing up on the exterior step of the capsule diye söyleyecek. Yani B, C, E, D, A olması gerekiyor sırayla. Umarım aynısı çıkar. Yine bunu da rahatlıkla halledersiniz.
Ve geldik speaking, konuşma kısmına gençler. Öğretmeniniz konuşmayı sizlerle nasıl yapıyor bilmiyorum ama genelde önceden büyük ihtimalle size soruları veriyordur. Onların içinden birkaç tane soruyor, soruyordur size. Ne tür sorular sorabilir? Önemli olan o. Onları ben size vereceğim. Yine hazırlığınızı kendiniz yapabilirsiniz. Birinci sorumuz what time is your birthday party? Doğum günü partin saat kaçta? İşte it is at seven o'clock, it is at nine o'clock diye söyleyeceksiniz. When is your birthday party? Partiniz ne zaman? Ya burada aslında size bir, yani arkadaşınızı bir partiye davet edin. Davet ederken de şu sorulara cevap verin diyebilir. İşte when is your birthday party? Doğum günü parti ne zaman? İşte it's on seventh of October. Yani bir tarih vereceksiniz. Where is your birthday party? Nerede? İşte Aslan Kafe diye mesela söyleyin ya da at my house diye söyleyebilirsiniz. Who are the guests? Misafirler kimler? What do you need for your birthday party? Doğum günü partisi için nelere ihtiyacın var? What should you buy for your birthday party? Neler alman gerekiyor? What's your favorite activity, exercises? Favori aktivitelerin, egzersizlerin neler? Which activities, sports do you like? Why? Hangi aktiviteleri ya da sporları seviyorsun? Neden? Which activities, sports do you dislike? Hangilerini sevmiyorsun? Neden sevmiyorsun? Can you play basketball? İşte can you play football, basketball, football, voleybol oynayabiliyor musun? Which activities, sports can you do or play? Hangi sporları ya da aktiviteleri yapabiliyorsun ya da oynayabiliyorsun? What are people, animals doing at the moment? Ve burada size fotoğraflar gösterip işte oradaki insanlar ya da hayvanlar ne yapıyorlar diye söyleyebilir. Burada da tabii ki şimdiki zaman am is are artı fiil ing takısı getirerek cümle kurmanız istenebilir gençler. Ben burada soruları verdim size. Bu sorulara kendiniz birer ikişer cümle hazırlayarak da önden hazırlığınızı yapabilirsiniz. Evet gençler, böylelikle yazılı videomuzu halletmiş olduk. Umarım buraya kadar izlemiş, bütün soruları görmüş, her şeyle faydalanmışsınızdır. Umarım soruları da beğenmişsinizdir. Sınavdan sonra gelin yine sizlerle tartışalım gençler. Aynı sorular var mıydı, yok muydu, sınavınız nasıldı? Bunları da mutlaka yazın. Ayrıca herhangi bir isteğiniz, bir sorunuz varsa yine çekinmeden yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınızı takip ediyorum. Yetişebildiğim kadar da hepsine cevap vermeye çalışıyorum. E buraya kadar izlediğiniz videoyu da beğendiyseniz videoya hemen şimdi like atmayı unutmayın lütfen. Ve hala abone değilseniz bence şimdi tam zamanı, kanala lütfen abone olun. Abone olmadan kapatmayın. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Senenin son yazılısında da hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Bye.